Selamlar sevgili geekler. İyi ki Mandalorian var dedirten bir sezon başlangıcı benim için oldu. Sevgili tontiş arkadaşlarım için oldu mu inanın sormadım hiç.
Hı hı.
Ama sadece ve sadece şunu yapmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Hiç canın istemedi söylemek. Hiç istemedin Mert. Ceco zaten zikine mi anlamadı? Sen?
Hayır, ben çünkü biraz şey bir yerinden diyorum. Şimdi Mandalorian çok güzel. Yine çok güzel başladı.
Yo, kötü de olabilir. Güzel ve biz buraya özür dilerim.
Fakat fakat şey oldu. Ee, biraz yani şimdi dizilerde genelde böyle şey yaparlar, tamam mı? Böyle yepyeni bir şeyler koyarlar. Yani sanki bir adventure oyunu, işte Monkey Island'ın ikincisi gelmiş onu oynuyormuşuz. Aynı formüller gibi olmamaya çalışır. Ee, şu anda mesela üçüncü sezondayım. Ee, işte adamın bir quest'i var. O quest'e gidene kadar şimdiden üç tane farklı işi yapması gerekti.
Resmen quest'lerin quest açtığı bir macera oyunu gibi.
Kesinlikle.
Aynen.
Dolayısıyla bu formülü birincide çok tuttuk. İkincide de çok tuttuk. Üçüncüde biraz acaba yine aynı şeyler mi olacak dedik. Fakat yine de şunu itiraf edeyim ki toparlıyorum girişi. Bence o küçük e, işte tipleri, Hikmet, e,
Hikmet. Ha, pardon şey.
Hikmet var.
Alazer mi neydi?
ha, Alazerleri. Yani hani Andor'da ne kadar hep insan var diyorsak burada da hiç insan yok yani neredeyse.
Azeriler.
O yüzden o konuda da e, çok tatmin eden, yani humanoid çok az var.
Resmen resmen siyahi adamı insandan saymadı şu anda. <laughs> Mevdet Manver.
Az var dedim.
Ee, neydi adamcağızın adı? Neydi lan hakikaten?
Bak orada ne kadar yaratık varsa burada da o kadar insan
Greef.
Grief.
var.
Şeyin adı neydi? Oyuncunun adı neydi? Boksçu.
Apollo Creed.
Apollo Creed.
Apollo Creed. Oğlum size ben asıl bir şey itiraf edeyim mi?
Buyur.
Ben onu ilk sezon izlerken Lando zannediyordum. Neyse tamam bu konuyu <laughs>
Ama hepimiz bir zannettik mi üç beş ya?
Bence de abi. Onu Lando, bence bunu
Irkçılığın itirafı.
Nasıl mı?
itiraf edelim, evet.
İşte hepimiz zannettik.
Ama şöyle, hayır bir de bu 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 oyuncular, hayır bu bir de bu oyuncuların meşhur olduğu zamanlar da yakın birbirine, anladın mı?
Çünkü yani ne alaka dedik, Lando'dur.
Ben oyuncuları karıştırıyorum birbirine. Sırf siyahlar diye değil şimdi Allah Allah biraz yapıları şöyle de benziyor. Neyse bıyıkları var ikisinde. Tamam özür dilerim.
Benziyor ama bu adam aslında çok kaslı falan bir adam diğerine göre. Bir yan yana gelseler fark edersin.
Doğru.
Şimdi beyler benim bazı teorilerim var. Birinci teorim, hazırsanız inceleme teorisi.
Güzel.
Bir, bölümün adı apostate. Yani ne demek?
Evet.
Dinden çıkma.
Kafir.
Dinden çıkan.
Kafir.
Dinden çıkan.
Ka- e, din, dinimizdeki kafirler.
Değil mi? Dinden çıkan.
Evet evet tamam işte.
Karakterimizin adı Din Djarin. Yani ne demek? Din Djarin dinden çıkıyor demek.
Ee, Oytun Erbaş mıydı neydi adamın adı?
Evet yani ne ya, ya ne demek ya? Din dinden çıkıyor şeklinde konuya bakabiliriz.
Olabilir. Büyük ihtimalle Türkiye hedefledikleri için bu diziyi yaparken en çok böyle bağlantılar kurdular.
Kesin, kesinlikle abicim.
Büyük ihtimal iyi davranıyorlar falan.
Güzel.
Ne oluyor lan?
Telefonu çalıyor senin.
Türkiye'den arıyorlar galiba.
Gel. Vallahi hocam ben geçen sezonda da birazcık sinir olmuştum. Bu sezonda da sinir olmaya devam ediyorum.
Evet.
Ya Allah Allah! Çıktı kazara Allah Allah! Ama büyütüyorsunuz bu kafası gözüktü, saçı gözüktü. Her düşen saç bir şehit demektir
Ha,
Abi zaten
filan. Kızım olmadan asla.
evet.
Hatırladınız mı?
Ee, yani ama şu da enteresan gelmedi değil. Şimdi bütün öyküyü ona, onun üstüne inşa ettiler şimdilik en azından.
Hı hı. Hı hı.
Hani tamam yani buna bu arada diziye sinir oluyorum değil. Şeylere sinir oluyorum yani. Bu Mandalorianların hakikaten Bo-Katan gibi ben de sıçarım sizin tarikatınıza diyesim geliyor. Bilmiyorum sizin size sempatik geliyor mu? Hoş şeyler mi bunlar?
Yani ben zaten Bağnaz'ı pek sevmediğim için çok fazla e, sempatik gelmiyor.
Aynen.
Fakat burada bariz şey yapmışlar değil mi? Böyle biraz hani dinde ya bir din var hani yani bir Mandalorian var.
Tamam.
This is the way.
Ama işte this is the way diyen daha böyle e, şey tipler var. İşte Katolik diyelim, bağnaz veya Ortodoks.
İyice bağnaz mı? He.
Hı hı.
Bir de böyle şeyler var.
Oo.
E, Protestan diye tabir ettiğimiz.
Neydi? Robert Downey Junior Hayır.
Hı hı.
Martin Luther King.
<laughs>
<laughs> Üç isim ya ne bileyim.
Ya yani ben de benzer diyor. Ben de bunları Mandalorian'ların FETÖ'cüleri olarak görüyorum açıkçası abi.
Hangileri FETÖ'cü?
Hangi?
Bu işte zırhçı, zırhçı ve ailesi.
This is the way'ler mi?
Ama asıl onlar şey, bo-katan FETÖ'cü olmuyor mu?
Yok değil.
Evet.
Tam tersi. Asıl Bo-Katan buranın şeyi, bu mekanın asıl çocuğu. Bu diğerleri vakti zamanında kovulmuş Death Watch'ın soyundan gelen savaşçı, yıkımcı, e, bağnaz Mandalorian tayfası.
O zaman FETÖ'cü de değil de böyle iyice Hizbullah falan gibi yani mesela. Hani da...
Aynen ona bile denebilir. Yani bunlar Mandalorianların IŞİD'idir abicim.
Evet. IŞİD.
Zaten zırhçının kafasındaki o boynuzlara da dikkatinizi çekerse bu aslında yani biz hacımız pirimiz Darth Maul diyenler bunlar yani.
Peki siz şu de...
Darth Maul'un yolundan giden Mandalorianlar bunlar.
Ne alaka?
Darth Maul'la alaka?
Darth Maul vakti zamanında Mandalorian'ın lideriydi. Darksaber'ı eline geçirmişti ve
Ha.
Ha.
Mandalor'un şeyiydi, baş efendisiydi.
Ama şunu, bu sorunun cevabını bilmediğini tahmin ediyorum ama Darth Maul'un Darth Maul'un Darksaber'ı alması Clone Wars'un ortalarında olan bir şey değil mi?
Hadi bakalım. Evet.
Böyle eskiden olmuş bir şey değil.
Evet. Hayır, Rebels zamanında.
Tamam yani şeyden sonra, Phantom Menace'dan sonra yani.
Aynen.
O zaman yani Mando bilmiyorum. O onun, yani bunlar Mert'in az önceki iki tane teori attı bugüne kadar ortaya. Pardon, bu videoda ortaya.
Daha geliyor. Teorileri böyle saydıracağım size.
Anladım. İkisi de birbirinden şey gibi. Neyse. Peki şunu fark ettiniz mi? Hani en başta bir çocuğu yemin ettiriyorlardı ya.
Evet abi.
Ha, o zannettim. Bizim adam zannettim ben.
Hepimiz öyle zannettik. Hatta ben şeyde emindim.
Bence de.
Çocuk şey diye lafı bitiremedi.
Oradan yürüyecek zannettin değil mi?
İşte kaskını takmayacağım, hiç çıkarmayacağıma yemin ediyorum.
Hmm.
Kaskımı dedi, timsah saldırdı falan. Öyle bir şairane bir an yapmışlar yani.
Evet.
Sembolik.
Peki ben...
Orada da bu arada çok özür dilerim. Şey gibiydi dikkat yani e, vaftiz eder gibi bir törendi.
Estağfurullah. Aynen.
Ha doğru, hiç düşünmemiştim. Suda hakikaten doğru söylüyorsun.
Evet.
Peki sizce arkadaşlar, şimdi Mandalorlar kaçıyor ediyor biliyorum, hani bir takım böyle bin yıllardır uyguladıkları bazı ritüeller falan şu an modifiye edilmek zorunda an be an.
Tabii.
Onu kabul ediyorum ama yine de yani hayvan gibi bu canavarın çıkma ihtimalini hiç mi tahmin edemedikleri bir, yani hiç mi dikkat etmemişler oraya?
Hı hı.
Burada böyle bir e, balina kadar bir timsah yaşıyor ve ve yani şeyde saldırabiliyor yani hani e, kıyıdan saldırabiliyor falan.
Çıkar abi. This is the way. Hazırlıklılar.
Risk seven bir halkız biz.
Ha öyle diyorsun.
Risk budur hatta yani. This is the way olmasaydı Risk budur
Hayır, onu onun
Belki de ritüelin parçası mıydı bu?
diyecekler.
bak
Belki de ritüelin bir parçası.
Ya işte.
onun da onun da yani o işte balina gibi bir kocaman şeyin de way'i bu işte.
Adamlar şey saygı duyuyorlar.
Aha! Way of the Water.
Avatar. Her şey birbiriyle bağlı. Sonra efendim işte bu işlere...
Bir şey diyebilir miyim?
He, pardon.
Çok özür dilerim. Çünkü bu balina sahnesiyle ilgili.
Evet.
Bu yönetmenimiz var. Biraz seviyoruz kendisi. Fukuyama, Mukuyama. Herhalde o gün su çiçeği olmuş. Sete gidememiş abi adam.
Niye, neyi sevmedin?
Çünkü yani o balina dövüşü olmamış abi.
Hı hı.
Yani ben kusura bakmayın herkesi dövüşürüm. Bir de kanıtım var. Yani şimdi tamam diyeceksin abi çok şey yapıyorsun. Mesleki deformasyon falan ama ben görsellik kanıtlarını müdüriyetinize ilettim arkadaşlar kurgu departmanına.
Evet.
Şu anda gösterilebilir ya da ben komik duruma düşmüş olurum. <laughs> Gösterecekmiş gibi davran.
Tamam.
Bir yerde zırhçı yere düşen Mandalorian arkadaşının peşinden koşuyor.
Okey.
Sudan çıkarmak için.
Okey.
Oradaki şata bakın abi. E, balinanın timsahın arkasındalar.
Ha.
Hmm.
Sonra alıyor adamı koşuyor. Çat diye timsahın önünde beliriyorlar. Sonraki katta.
He.
Hmm.
Yani devamlılık diye bir şey vardır sinemada ve sen bunu yapmalısın.
Evet doğru.
Hele hele aksiyon yap anlatırken yani ki şey olsun biraz böyle gerçekten hissetmeye başlayalım.
Hele hele aksiyonda bunu yapmalısın yani.
<gasps> Oradaydı ama adam diyebilelim. Eğer sen hile yapmaya başlarsan veya becerememeye başlarsan şey olur.
Evet.
Anladık olur yani.
Babacım biz zaten Star Wars'u seviyoruz. Biz zaten Mandalorian'ın hastasıyız. Biz zaten yani uzayın derinlikleri, yani bunu bize yapma.
Tamam tamam. Tamam. Fanboyları şey yapmaya çalışma. Yanına toplamaya çalışma.
Bir de başında devamlılık hatası, başta da zırhçı çın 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 yapıyor ya.
Evet.
Arkada müzik çalıyor, zırhımızı yapıyoruz. Döndürdü, şeklini verdi miğfere. Sonra bir tane şat giriyor, yeniden düz plakaya vuruyor.
O belki e, tamam o şeydir abi.
O klip mi o?
Hayır, ayrıca zırhına bir şey yapıyordur. Başka tarafa bir şey yapıyordur.
Hayır abi, bütün orada yaptığı süreçte bir, değil mi? Miğfer yaptı.
Orada dur birader.
Buna dikkat etmedim.
Orada dur. Yani tamam ilki tamam da bu dediğin artık biraz böyle şey gibi yani. Hani belki onun bir anlamı var bilmiyoruz. Belki bir daha modifiye ediyor. Bir şey yok. Bir parça ekleyecek.
O, onun anlamı şu, bu kadar da umursamamışlar.
Neyse.
Milleti aptal yerine koyuyorlar yeri geldiğinde.
Neyse hocam. Sonra gidiyor Mando ve e, işte Lando zannettiğimiz ama aslında Carl Weathers olan
Artık
Evet.
Apollo.
zannetmiyoruz canım.
Tamam yani eskiden zannettiğimiz adamın yanına gidiyor. Ben bir kere bir an bir tereddüt yaşadım. Ha pardon. E,
High Magistrate.
tabii oraya gidiyor. Orası güzel olmuş. Gelişmiş ne güzel.
Navarro.
Canım şey oynamak istedi. Böyle Star Wars evreninde geçen bir şehir kurma oyunu oynamak istedi bu arada yani.
Hmm.
Trade hub yapacağım. Republic'e mi gideceksin? Bilmem neye mi gideceksin? İşte korsanlara mı rüşvet vereceksin seni korusunlar diye falan.
Çok iyi. Kesin geliyor bu oyun.
Ya böyle bir oyun oynamak istedi. Keşke şerif olarak oradaki işi kabul etseydi. Ben bir an hayal etmedim değil. Bu böyle şerif ne güzel. Bu işi sen yaparsın diyor. Herif tek kişilik ordu tabii yapar.
Doğru.
Oh.
Bence Mandalorian'ı bu kadar konuşacak bir şey yok.
Hı hı.
Konuştuk. Ee, gayet güzel bir adventure oyunu gibi. Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Hı hı.
Ee, her şey belli. Yani üzerine e, bölümden uzun analiz olmaz ki kardeşim. O yüzden ben tadında bırakalım diyorum. Siz bırakmak istemiyorsunuz.
Evet.
Ben de bu kürsüyü terk ediyorum.
Defol git buradan.
This is the way.
This is the way.
Ben de şey, e, beremi çıkarmıyorum farkındaysan. <laughs>
<laughs>
Biliyorum abi.
Yeni bir tarikata katıldım.
Fark ettik. Fark ettik.
O yüzden eğer çıkarırsam men ediliyorum.
Evet. Hocam madem, madem Cevdet'in e, toplantısı vardı, o yüzden e, yanına geliyorum.
Tamam buyur abi.
Çünkü bu mesafeler bizi üzer.
Yabancı yok, buyur.
Bak sevgili Mert, o şey sahnesini, düello sahnesini nasıl buldun gibi garip bir soru soruyorum.
Buyur Ömercan. Hı.
Çünkü ne bileyim böyle duruyorlar. Yani çok çok western. Bu kötü bir şey mi çok western olması?
Hayır ama bu, bu bölümde şey beni yani sordurdu. Yani bu olay, bu gerginlik başlı başına biraz daha uzatılabilirdi. Yani niye bu kadar çok aksiyonla sıkıştırdınız? Hiçbirisi duygusal olarak tam bir taşımadı yani. Yine bizim sevgimize yaslanıyorsunuz anasını satayım gibi oldu.
Hmm. Ben şöyle bir şey bekledim açıkçası. Böyle bizim Moff Gideon mıydı adamcağızın adı? Hayır lan, o kötü herifin adı. Neydi bu herifin adı ya? Allah kahretmesin. Carl Griff ne bileyim.
Grief, ha aynen.
Ha, Griff'li bir şey. Griff'le öbür e, korsan karşılıklı işte düello poz, pozuna geçti.
Evet.
O gerginliği yaptı yönetmen bize, o klişeyi falan.
Evet.
Sonra ben oradan yandan bir mesela e, yok şeyin Mando'nun ateş etmesini falan bekledim, anladın mı?
Mip mip.
Hani sıçarım sizin onurunuza bilmem nenize, korsanlarla işte böyle iş olmaz.
Ha. Hı hı.
Bunları direkt şey yapalım. Adam yerine koymayalım gibi bir an bekledim mesela. Yok, gayet düello yaptılar ve herif elini ateş etti. Bu da bu arada helal olsun. Bir kovboy düellosuna girecek olsam hayatta eli hedefleyecek kadar işimi şansa bırakmam yani.
Doğru, sen hatırlatınca şey kısmı güzeldi açıkçası. Griff'in o kadar o e, High Magister triplerine rağmen e, performansından bir şey kaybetmemiş olduğunu görmek güzeldi.
Güzel canım ama şunu düşünmedim değil ama hocam yani. Orada bir sürü insan var. Yani hiç bir tane polis bir şey yok mu ya aralarında?
Hı hı.
Herif tek başına tabancasıyla gezip mi yasayı şeyi kanunu sağlıyor?
Evet, daha onu yapmamışlar.
Yapamamışlar. Bir sürü insan var ama yani aralarında ne oluyor? Aralarında hiç hırsızlık, itiş kakış, gece sarhoş olup sen benim karıma baktın falan kavga çıkmıyor mu? Bunlarla ilgilenen bir güvenlik görevlisi yok mu yani?
Yok, bir Marshal lazım diyor ve bunu Navarro'yu geliştirdikten bir buçuk sene sonra aklına gelmiş falan.
<laughs>
Bir buçuk, iki sene sonra.
Anladım.
Bir buçuk senedir buraya gelen ilk silahlı insanlar sizsiniz.
Bu arada önce dedim ki elini ateş ediyor. Bu bir Disney bebekliğidir. Ama sonra diğer dördünü öldürdüler.
Yok lan, evet, Tom Mix Texas'larda da hep ele ateş edilirdi. Onları hatırlıyor musun? Böyle çelik bileklerde falan.
Ya ben onu her zaman bir çeşit sansür gibi düşünmüşümdür. Kan gövdeyi götürmesin diye. Anladın mı? Yani silahsız bırakma hareketi falan.
Evet.
Oysa büyük kolpa yani.
Öldürmüyor işte. Öldürmeyen Mando öldürmüyor.
Eline mi ateş etti, tabancaya mı ateş etti?
Eline çık yaptı böyle. Ah! Falan. Ya da tabancaya ateş etti.
E, eli kopmaz mı insan?
Tabanca o kadar ısındı ki diye böyle bıraktı. Biliyorsun Star Wars dünyasında eller zaten genelde gerçek el değil.
Şey de mesela garip. Mando'nun lazer tabancası
Hı hı.
Robota
Hı hı.
doğru düzgün işlemiyor. Robotun cesedi geliyordu ya aşağıdan yani. Şimdi o sahneye geçtim.
Ha, Instagram on bir.
<laughs> Evet. <laughs> Onu ateş etti kaç kere.
Evet abi.
Aferin ama dayanıklı.
Evet.
Ama sonra metal büst ezebildi onu filan. Yani bu böyle fizik kuralları konusunda aman boş ver Ömercan mı diyorsun bana? Sonra kafanı iyi kullandım filan dedi. Bir de o sahnede e, Grogu'yu torba gibi attı böyle şeye e, öbür adama.
Güzel şakaydı. Güzel espriydi.
Çok komikti bence o torba gibi kullanması. Dizinin bu arada aslı, aslı konuşmamız gereken şey şu. Dizinin ısrarla ben çok seviyorum. Birçok tipi bilmem neyi özel efekt değil de şey yapması.
Gerçek mekatronikler falanlar.
Evet, plastik bilmem neyle, meka animatronikle bilmem neyle çözmesi. O kokpitteki e, korsanlar falan. Bir tek baş korsan C G I gibiydi sanırım. Diğer bütün o şeyler, kokpitte gördüğümüz korsanlar bilmem ne falan hep böyle kostüm kostümdü.
Hmm. Aynen abi. Korsanların makyajlarını vesairelerini, özellikle göz hareketlerini falan çok sevdim. O insan makyajlarını çok iyi yapmışlar. Doğru diyorsun.
Benim hoşuma gidiyor. Çok organik ve şey geliyor. Daha gerçek gibi geliyor yani.
Şey de...
Çizgi film izliyormuşuz gibi gelmiyor. Mesela daha yeni affedersin Ant- Ant-Man'i izledim.
Estağfurullah. Hı.
Yani yüzde sekseni çizgi filmde artık yani animasyon falan izlemekle ilgili tabii ki bir derdim yok. Ama live action bir şey izlerken onun tabii ki şeyine kaptırmak istiyorsun yani gerçekliğine.
Hı.
Çok animasyon olunca biraz beni şey yapıyor. Hey, yaşlandım herhalde. Bilmiyorum.
Yok hayır. Şey nasıl diyeyim, hani Star Wars mirasının o kısmına saygı duymaları hoşuma gidiyor benim. O, o mekanik gidiş hoşuma gidiyor.
Kesinlikle.
Sen Instagram on birden bahsederken şey aklıma geldi. Bunun heykeli vardı ya.
Hı hı.
O heykelin altında ayaklarındaki kayalar şeydi böyle sanki kayalaşmış Stormtrooper helmet'ı gibiydi. Onu fark etmişim. Onun notunu almıştım bir de böyle. Şeyler böyle kafalar yani şey hani böyle onları yenen adam falan gibi yani böyle onları yenişlerinin sembolü gibi üstüne koymuşlar.
Bu da tıpkı teorilerin kadar tamamen senin sadece düşündüğün, başka kimsenin aklına gelmeyecek, kesinlikle konuyla alakası olmayan.
Hayır canım gör... Tamam başka bir şey soracağım. <laughs> Navarro'nun peki bu kadar bu yeni cumhuriyete mesafeli olması, çok sevmemesi falan durumlarını ne diyorsun?
Ben onu aşırı bir şey gibi düşünmedim de sadece bu adamın böyle bir kendi söylediği rasyonalizasyon işte yani o imparatorluk bu da başka bir şey olabilir bana ne ya filan falan diyecek. Hani burada şöyle olmasını hayal ederiz tabii. Ee, New Republic'ten bir takım temsilciler gelince işte bakın gelin bize bağlanın filan, hayır istemiyorum deyince New Republic'tekilerin peki biz saygı duyuyoruz şimdi sizi istila etmeyeceğiz deyip gitmesi lazım.
Hı hı.
Herhalde umarım öyle olur. Yoksa New Republic'in hakikaten imparatorluktan hiçbir farkı yok demektir.
Yok. Ama sonra o şeylere, sequel'lara baktığımıza göre buraları herhalde şey ele geçirecek değil mi? O Snoke'un adamları. Neydi o? New Order mı falan filan.
Abi sequel'ların hani o tarz detaylarına inecek kadar o kadar ilgimi çekemedi ki o New Order, First Order mıydı? First Order.
Evet, First Order aynen.
Yani onlar, onlar hiç bilmiyorum hani öyle politik şeylerine mesela onlar öyle bir ordu gibi bir şey mi yoksa hakikaten dediğin gibi şurayı burayı e, kontrolleri altına alıp vergi topluyorlar mı falan.
Şu kafasını yosun tutmuş Grinch korsan hakkında ne düşünüyorsun?
Niye korsan olunca illa Pirates of the Caribbean tarzı gemicili böyle anladın mı? Bastonu var, yosunlu falan yani korsan abi biz de işte seksen bin yıl önceki geleneklerimizi devam ettiriyoruz.
Ve evet, niye yosunumuz var uzayda?
Suyla alakalı bir şey yapacağız falan. Gerek yani ama şimdi buna böyle laf ediyorsan öbürü de ona bakarsan kovboya benziyor yani. O da onun vahşi batı şeysi falan anladın mı?
E, Evet. Ya sadece ben neyin post-travmatik stres bozukluğunu yaşıyorum biliyor musun abi Mandalorian'ı izlerken?
Neyin?
Andor'un.
Hmm.
Çünkü abi böyle bayağı ters köşe olmuş durumdayım ya. O Andor'da gördüğüm olgunluk, işte hayvan gibi kasmışlar, dramatik kurgu, sinematografi, yok tutarlılık bilmem ne falan filan. Şimdi de şey mi bu acaba yani hani genç arkadaşlarımız için bir Star Wars falan mı? O zaman şey mi diyorlar? Shut up boomer, siz bu işle fazla ilgilenmeyin. Bak siz hakkınızı görün ve biz şimdi bunu on iki yaşında arkadaşlarımız için yaptık.
Biraz öyle diyorlar. Ee, ben ama şey demem yani. Çok da çocuk şeysi gibi demem. Sadece tasarımlarda falan hakikaten o biraz daha kendini belli ediyor gerçekten. Yani mesela Clone Wars falan da, tamam mı? Tasarım olarak bazı şeyleri çocuksu. Bir de şöyle şu şeyi devam ettiriyor aslında düşünecek olursan. Hakikaten hani bunlar işte biraz western gibi. Biraz şövalyeler, prensesler, imparatorluk deyince biraz orta çağ gibi kılıç kullanmak filan.
Hı.
İşte yani korsan olunca da gün, gerçek dünyanın efendim korsan tiplemesini taklit etmeleri hani yadırganacak bir şey değil gerçekten. Sadece insanı tabii bu kadar net bir şey, e, tasarım benzerliği. Ulan biz bilim kurgu mu izliyoruz ki hayır izlemiyoruz. Yani bilim kurgu değil gerçekten Star Wars'tan. Yoksa işte çocuk şeysi mi izliyoruz filan dedirtiyor hakikaten. Yani onu ben de öyle hissetmedim değil onu öyle görünce, şeye benzediğinde görünce yani hani ahtapot gibi bir şeye benzetilince filan ama dediğim gibi çok da yeni bir şey değil aslında bu Star Wars için. Gerçi kendi lafımı da çürüteyim mi lan?
Hı, çürüt lütfen.
Mesela uyduruyorum. Mesela kloncular vardı ya, neydi onların adı? Ma- su gezegeni neydi? Kamino.
Kamino.
Mesela onlar neye benziyor? Hiçbir şeye benzemiyor. Orijinal bir tasarım aslında. Uzaylı gibi yani, anladın mı?
Evet, onlar bayağı e, ne denir ona, neo, neo alien falan bir kafadalardı. Hani böyle şey X-Files alienları falan gibi yaratıklardı onlar biraz.
Evet.
Koca gözlü,
Evet doğru. İşte o yüzden aslında zaman zaman bilim kurgu havası veren uzaylı tasarım da oluyor galiba.
gri adamlar.
Zaman zaman biraz böyle böyle Brave Star'lar bilmem neler falan vardı ya yani hani böyle yarı ah, kimsenin bilmeyeceği örnekler. <laughs> Yani yarı western yani işte hani dünyadaki şeyin taklidinin olduğu uzaylı şeysi. Ad bulamadım.
Hı hı.
Bazen de ona benziyor. Biraz öyle olmuş. Konuya çok takıldık ama ne yapalım? Çocuksu muydu ki sence çok? Genel olarak yani.
Çocuksulukta da şöyle bir şey var. Mesela çocuksuluktan kastım hani çocuksu öğeler olması falan değil. Mesela Grogu'nun şirinliği ya da o Anzelan mı e, mühendislerin kuka baka kuk falan gibi konuşmaları.
Ya da yanı, yanda köşede çatır çutur seks sahnesi olmaması falan değil. Ondan bahsetmiyorum.
Evet, yok değil. Yani çocukluktan kastım çocuğa, çocuğun varlığına da bir saldırı yapmıyorum. Şöyle bir şey. Yani çocuk izlerken, ben de çocukken izlerken, aa dramatik kurgusu neymiş? Aa karakterin motivasyonu neymiş? Aa bu kavga da çok hızlı çıktı. Burada da böyle yapılması çok da ikna edici değil diye düşünmezdim. Wow!
Falanından acayip bir eğlence duyardım.
Ben şundan dolayı çok memnunum açıkçası. Tabii dizi ilerledikçe ve başarılı oldukça bütçesi falan da artıyor büyük ihtimalle.
Hı hı.
O yüzden bayağı temiz filmlere yaraşır bir it dalaşı sahnesi, sekansı izledik gibi geliyor bana açıkçası.
Hı hı. Evet, it dolaşını ben de vermiştim.
Yani efekt olarak da güzel bile böyle hani uzun sürdü falan. Hani iki tane yalandan sahneyle geçirmediler. Hocam yani unutmayalım hani Star Wars ne olursa olsun birkaç bir şeydir. Bir ışın kılıcı.
Star'da olan Wars'tur.
Evet yani biraz daha hani e, uçak dövüş şey uzay gemisi savaşı falan yani.
Doğru.
Lütfen yani.
Bölümle ilgili benim genel rahatsızlığım çok kısa bulmam ve her şeyin çok hızlı gelişmesi. Onun dışında mesela şu zaten Mandalorianların kültürüne giriyor olmamız, işte Mandalore'a gidecek olmamız, o suların içinde yüzecek miyiz, yüzmeyecek miyiz?
Ben ben alıştım kırk beş dakika olmamasına falan ya Mert.
Bunlar, bunları bekliyorum.
Yani bana kısa gelmedi. Hani daha izlerim yani o ayrı konu ama izledik işte ne güzel. Şakalar da vardı. Küçük küçük e, dünya şey gezegen aman evrenin en iyi droid tamircileriyle Grogu'nun onları işte sırnaşması falan.
Hı hı. Evet.
Burada onların da kukla olması falan çok hoşuma gidiyor yani.
<laughs> Aynen, stop motion değil mi o kısım?
Ya stop motion ya animatronik gene ya.
Bence stop motion'ın o kısım.
Stop değildir lan, onunla kim uğraşacak? Stop muymuş sence?
Herkes.
Ben bir de bayağı fiziksel teması var Grogu'yla falan.
Koca bir ekip. Bir de orada dikkat edersen frame rate'leri de biraz düşüktü böyle.
Onlar stop mu sence?
Hı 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 falan gibi hareket ediyorlardı.
Onu ben frame rate değil de hani biraz uyduruk şey ama hani uyduruk derken ben beğeniyorum da yani.
Bir şey diyeceğim. Öyle bir robot teknolojisi var mı o kadar küçük oynatacağın bir şeyler?
E şeyle canım. Yok mu abi, ne olacak ya?
Tamam, bakarız da benim oyum bence o stop motion'da o kısım.
Olabilir. Peki sana şöyle bir sorum var hocam.
Hı hı.
Şimdi Mando Grogu'yu şey yaptı. E, himayesi altına aldı.
Aldı abi.
Hatta kendi way'ine e, dayalı bir şekilde aslında onu bir evet man evet foundling muamelesi yapıyor.
Yetiştiriyor. Foundling muamelesi yapıyor ona. Hı hı.
Şimdi bu Grogu işte biraz bebek anladık.
Hı hı.
Ama büyüdükçe ne kadar büyüyecek fiziksel olarak yani hacim olarak? Çok büyümeyecek. Değil mi?
Aynen.
Yani şuradan şuraya yükselecek sayın fazla.
Aynen.
Çok uzun bir Yoda ırkı tiplemesi ise bu kadar olacak. Aa ne uzunsun diyecek Yodacılar onlara birbirlerine ama biz gene görünce böyle bacak kadar bir şey olacağız. Peki Mandalorlar boy pos olarak zırhların içerisinde hep benzer gözüküyorlar.
Hı hı.
Hiç böyle cüce, böyle yedi kollu, ne bileyim acayip anatomili görmüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sence Grogu öyle zırh falan giyer mi yani? Yıllar bundan hani dört yüz yıl sonra kaç yılda büyüyecek bilmiyorum.
Bu iş nereye varır diyorsan Grogu e, Darksaber'ın varisi olarak Mandalor'un yeni yöneticisi mi olur acaba?
Bile. Ama yani benim derdim o değil yani. Bu Mandalorlar aralarına heh zırhı veya buradan aynen kasketi mi mesela kasket kulaklı mı olacak yoksa burada boşluk olacak buradan çıkacak mı ama o zaman uzaya falan basınca dayanamaz.
Ve şu mu yani kulaklı Mandalorian şeyi mi, kasketi mi görürüz? Ve, ve, evet. Ve mesela onun kulaklarını böyle kuy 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 deyip kulaklarını çıkardığında mesela çıkarmış sayılacak mısın şeyi?
Mesela aynen aynen yani bunun kulağı gözüküyor falan diye dışlayacaklar mı?
Bunlar kesinlikle abi. Ee, Bu arada şey Grogu galiba elli beş yaşında falan.
Evet, bu, bu vardı böyle bir şey.
Değil mi? O da öyle bir şey.
elli yaş civarı.
Bunu netleştirdiğimize sevindim. Ya bilmiyorum abi. Grogu şeyi biliyorum ama bunların şu ana kadar karşılaştıklarımız hepsi insan Mandalorianların.
Acaba ne biliyorsun? Belki bir çıkarsın zırhını şey gibi. İşte ne bileyim ben. Yani ırk adı söyleyemeyeceğim şimdi.
Evet, evet, en azından açanların hepsi insandı şimdiye kadar.
Evet doğru. Evet doğru.
Ve bir de şey hikayesini biliyorum. Bu Mandalorlar, Mandalor gezegenine gelmiş insanlar, o hani giriş kısmında bir tane şey dövüyordu ya işte, yeni miğfer dövüyordu ya, arkada bir kafatası gibi bir şey vardı.
He he.
O işte mitazor kafatası. Bu Mandalorlar şeye geldiklerinde, gezegene ilk geldiklerinde o mitazorlarla karşılaşıyorlar. Dev yaratıklar bunlar. Onlarla dövüşüyorlar.
Hmm.
Onları yeniyorlar. Hatta onları eğitiyorlar.
Hmm.
Ve mitazor sürücüleri falan oluyor.
Güzel.
Dolayısıyla bu mitazor da onların o savaşçı kişiliklerinin ve işte kabileci yeni sosyolojik yapılarının ortak sembolü oluyor.
He.
Buradan nereye gelmeye çalışıyorum? Şuraya gelmeye çalışıyorum. O mitazor sembolüyle baştaki şey dövüşü, gelen yara timsahın dövüşü aslında orada tarihi bir gönderme yapıyor.
Timsah. He.
Yani biz de halk olarak böyle sürü avları yapıyorduk eskiden. Mitazorları yeniyorduk ve şeyimizi ilan ediyorduk. Ve işte oradaki en başarılı kişi de genelde liderimiz oluyordu. O adamı da kim öldürdü?
Ha. Djarin. Yani Mando.
Uçağıyla gelen dinden çıkmış Din Djarin.
Din Djarin evet. Yani o evet. Güzel demeyeceğim. Buralar saçmalık. Güzel.
Son, son bir teorim daha var.
Hı.
Sabah üçte gelen çişime teşekkür etmek istiyorum bunun için.
Tabii ki.
Çünkü o Reddit'e girmemi sağladı.
Aha.
Şeyi merak etmiştim. Z- zırhçıya bir şey götürdü ya Din. Bir tane tablet gibi bir şey verdi böyle kristalize olmuş bir tablet.
Ha, madenden toplandığını kanıtlayan şey.
Evet. Evet, tabii ki de Reddit'teki bir ruh hastası e, bunun ekran görüntüsünü almış, ters çevirmiş ve Mandalore alfabesine göre ne yazdığını çözümlemiş ve bunu sadece on altı saatte falan yapmış.
Aha. Çüş artık diyoruz buna. Evet tabii ki.
E, bu abicim eski ahitten bir pasajmış.
Hmm.
Yani bildiğimiz dünyadaki Yahudi eski ahitinden bir pasajmış. Exodus chapter'ından.
Hmm.
Yani Exodus'ta neyi anlatır işte? Şey İsrailoğulları Beyliği'nin topraklarından uzaklaştırılmaları ve e, şeye ne denir?
Evet.
Diasporaya düşmeleri falan.
Evet.
Hani bu da işte üzerimizde oynanan büyük oyunlar demek istiyorum Ömercan'cığım.
Evet. Sonunda ne oluyordu ya? Bo-Katan'ı ziyaret ettikten sonra bir şey daha oluyor muydu?
Ha, hadi ondan bahsedeyim biraz. Katee Sackhoff blow'umuz olsun.
Biraz Bo-Katan'dan evet. Bo-Katan, Kate, e, evet. Yani Blow'umuz olsun. Sen bu zaten söylediğini almalıyız bence. Çünkü kendisi bizim için her zaman Starbucks. Bu asla değişmeyecek.
Abi ya bu da enteresan oldu gerçekten. Çünkü e, çok yoğun işte Battlestar Galactica izlemenin ardından şu anda onu izledim. Allah'ım Katee Sackhoff böyle bir Daha da güzel, şarap gibi bir kadın, çok çok hoşuma gitti ya.
Hocam bu arada Bo-Katan'ın e, şeye bunlara işte siz zaten tarikatsınız, sizin ben işte bacağınıza sıçayım falan falan demesiyle ilgili şöyle bir iki yüzlülük var aslında.
Çok güzel. Evet.
Peki biz, biz onlar tarikat, işte benim de sevmediğim gibi yok saçları gözükünce büyük günah oluyor falan falan.
Tamam. Tamam.
Fakat bu da kılıca sahip değil diye bütün isyan sönmüş.
Evet.
Allah Allah. Yani anladın mı? Siz de gayet sembolik ve dinci gibisiniz yani. Abuk subuk bir şey yüzünden. Ne olacak ya bir kılıç yüzünden hani niye isyan tamamlanamaz?
Bravo. Abi ince gördün. Hatta Bo-Katan'ın daha önceki konuşmalarında Din Djarin'e böyle yani bırak o ayakları, fantazilerde geziyorsun falan gibi tavırları vardı.
Evet. Geziyorsun.
O bence şey olmuş yani. Orada biz bir yenilmiş bir Bo-Katan gördük artık ya.
Kesinlikle.
Yani şey, o kısımları görmek isterdim ama çok böyle hani Shakespearean, aa işte dışarıda da savaş oldu, herkes kaybetti gibi bir şekilde anlatmış ya. O bana o kadar çok geçmedi ama kadın iyi oynadı şey olarak, o böyle bitmiş yani, anladın mı? Şey King of my Castle falan durumu var yani. Tek bir tane kalede, tek başıma, bir tane kendi rengime boyadığım droidle yenilmiş bir şekilde durdum.
Evet. Ama niye taht odasında öyle bekliyorsun ki? Yani orada televizyon yok, rahat bir koltuk olmadığı belli. Yani insan böyle hani yaşadığı yaşadığı oda orası değil herhalde.
Zırhındasın.
Yani şey geliyor, Din Djarin geliyor diyor bir hizmetkar ona diyelim.
Evet.
O da üf deyip taht odasına gidip orada bekliyor herhalde değil mi? Ama hani bir yandan da öyle bir taht ortamı yok yani, anladın mı? Hani orası huzuru gibi değil ki hiç. Ne başka biri var. Zaten o bir umarsız böyle durmuş filan.
Ha ha. Bence biraz Din Djarin'e crush'ı var onun abi. Böyle mesela oturuyordu işte şeyde falan.
Eee.
Robot işte Din Djarin geliyor falan yapınca bu hemen Din Djarin
<laughs> Saçını düzleştiriyor değil mi?
falan.
<laughs>
Aa çok sıkıldım falan gibi bir duruma geçme hissettim ben orada.
O zaman o zaman ee, e, bo, Bodo.
Yani tam emin değilim. <laughs> Evet.
Anladın mı ne yaptığımı? Onları şipledim şu anda. Yani Mando ve e, Bo-Katan ya da ya da Bucarin filan, Bocarin ne bileyim ben. Dinkatan filan. Dikatan. Nasıl? Diyan ne bileyim. Şipleme olayına uzaksın değil mi hocam?
Yani evet.
Yani mesela mesela meşhur bir şip getirmeye çalışıyorum aklıma. Ya böyle şundan çift olsun dedikleri zaman dizilerde filan isimlerini birleştiriyorlar işte. Buna hiç denk gelmedin mi sen?
Kerel Kılıçşener.
Wow. Siz nasıl buldunuz sevgili arkadaşlar? Mando'nun üçüncü sezonunun ilk bölümünü aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Eğer yazmazsanız Cevdet'in başta attığı kazık gibi kanalı kapatma vaktimiz gelmiş demektir. Çünkü dedi ki konuşacak bir şey yok. Ben gidiyorum. Hadi eyvallah çok güzel dedi. Aslında işi vardı, şaka yapıyorum tabii ki. <laughs> Bugün çok şaka yapıyorum tabii ki dedim. Ben kendimi ne zannediyorum? İnsanlar şaka yaptığımı anlamazlar gibi zannediyorum Mert. Bir bok zannetmeye başlamışım kendimi. Aşağı yorum olarak yazın. Sizce Ömercan kendini bir bok mu zannetmeye başlamış? Üçüncü sezonun başını sevdiniz mi? Sizce Mando'nun ve Grogu'nun başına daha neler gelecek? Bir de hiç konuşmadığımız, çünkü Boba Fett'te falan çok konuşmuştuk bunu. Grogu, ha bak bu hafta şey dedi Dave Filoni falan veya Favreau.
Ya biz bunun sonunu düşünmedik dedi. Yazıyoruz dedi.
Hı hı.
Peki. Ama evet ama buradan anlıyoruz ki ben de yani tahmin ediyorum ki Grogu normalde belki de bitecekti öyküsü ama çok sevildiği için hala devam ediyor falan.
Artık moda oldu bu.
Bu pazarlama manevrasından memnun musunuz yoksa e, kıymalılar mıydı ellerindeki güzel şeye? Başka da soru gelmiyor aklıma.
Lanet olsun, neden uzay balinalarından bahsetmiyorsunuz? Araştırmanızı öneririm.